Al. Bu senin olsun diyen olmadı. Ben kendi baharımda kendim çiçek açtım. Zemher ayazı vurdu ruhuma. Üşüdüm. Verdikleri bir kibrit çöpünü dahi yüzüme vuracaklar diye almadım. Sevilmekten hep şüphe ettim de sevmeye hep inandım. Ruhum sevgiyle yorulmuş. Anladım. Kırağı çaldı dallarıma da damlayamadım yaprak uçlarından toprağa. Sustum. Köküme ağladım. Çatladım. Her bir yanımdan suyum çekildi. Kurudum. Gözyaşlarımla ıslattım gönlümü de dua olup çalabına yandım. Al. Bu da senin olsun diyeni hiç beklemedim. Ben kendi baharım için kendim çiçek açtım.